Haberler nokta com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere bir Aralık'ta sıfır dokuz yirmi birde Yay burcunun dokuz derecesinde haritanın on ikinci evinde gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi yeni ay Yay burcunda çok özel bir derecede dokuz derecede Antares dediğimiz bir sabit yıldız mevcuttur. Antares dört melekten Azrail'i temsil eden melektir ve aynı zamanda Antares sabit yıldızı savaşlarla ilgili bir sabit yıldızdır. Ve Antares'te gerçekleşen yeni ay ile birlikte aslında yeni aydan birkaç gün önceden başlayarak on beş gün boyunca da aktif, hatta bir sonraki yeni aya kadar da etkilidir bu yeni ay. Dünyaya çok yakın bir pozisyonda gerçekleştiği için, yani yılbaşına kadar olan dönemlerde tüm dünyada savaşla ilgili olayların daha yoğunlaşacağı, daha aktifleşeceği, etkilerin olduğu bir yeni ay gösteriyor bize. Zaten altı Aralık'tan itibaren de Mars da retroya geçeceği için, yani savaş gezegeni de retroya geçeceği için çok aktif bir döneme giriliyor. Aynı zamanda Mars retrosuyla da iki bin yirmi beş yılına gireceğimiz için iki bin yirmi beş yılının tüm dünya açısından savaşla ilgili konularda risklerin yüksek olduğu bir yıl olacağını gösteriyor bize. Şimdi Yay burcu değişken bir burçtur. Aynı zamanda din, inanç, felsefi konularla ilgilidir. Yüksek öğrenimle ilgilidir. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili olayları da kapsar. Dolayısıyla bu konularla ilgili bir takım yeni kararlar, yeni adımlar atılabilir. E, aynı zamanda şimdi bu yeni ay haritanın on ikinci evinde gerçekleştiği için on ikinci ev karma evidir. Yani ektiklerini biçme evidir. Dolayısıyla tüm dünya genelinde herkesin eğer birilerine zarar verdiyse, birilerinin canını acıttıysa bunun bedelini ödeyeceği bir dönem olarak bunu düşünebiliriz. Diğer yandan eğer başkasından zarar gören biriyseniz, size zarar verildiyse de karşı tarafın bu size verdiği zararın bedelini ödediğini görebilirsiniz bu bir aylık dönem içerisinde. Yeni ay anının destekleyici yapısı Mars'tan geliyor. Mars yeni aya destek vermiş. Yani burada diyor ki aslında bir takım şeylerle ilgili, hak edişlerle ilgili de varsa bir ektiğin tohumlar, onlarla ilgili de harekete geçebilirsin bu yeni ayla birlikte diyor. E, fakat tabii şöyle bir durum var. E, yeni ay anında Merkür retro olacak. E, yeni aydan beş gün sonra da Mars retroya geçecek ve hatta on altı Aralık'a kadar ikisi birden retro olacak. Çok nadiren olan e, bir gökyüzü pozisyonu var. İki bireysel gezegenin aynı anda retro olduğu on günlük bir dönem var. Bu dönem tabii ki bir şeyleri harekete geçmek, bir şeylere, yeni bir şeylere başlamak için aynı zamanda çok büyük riskler de barındırıyor.
Burada bireysel haritalar devreye giriyor. Özellikle bu dönem içerisinde bazı kararlar alacaksanız iyi bir astrologdan bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Yeni ay Satürn'den kare, Jüpiter'den karşıt dediğimiz bir T kareyi de oluşturuyor Satürn Jüpiter'le birlikte. Bu ne demek oluyor diyecek olursanız da, şimdi sorumluluklardan kaçtıysak, sorumluluk almadıysak, disiplinli hareket etmediysek, yaşlılara hürmet etmediysek, kanunlara, kurallara uymadıysak bu yeni ayla birlikte ceza kesecek demek. Eğer ama kanunlara, kurallara uyduysak, sorumluluktan kaçmadıysak, gerekeni yaptıysak, büyüklerimize hürmet ettiysek o enerjilerden her zaman korunacağız ve harekete geçmemizi de destekleyecek sistem bizim. Dolayısıyla burada birazcık iç muhasebe yapmamız gerekiyor. Zaten yeni ay on ikinci evde olduğu için biraz geçmişin hesabını da sorgulamakta fayda var. Ben ne yaptım, nerede hata yaptım, nerede doğru yaptım? Bir öz eleştiri, bir içe dönüş için de aslında güzel bir zaman. Çünkü yay burcu derin düşünmek ister. Böyle yüzeysellik sevmez. O yüzden biraz daha büyük resme bakıp daha derin düşünmemiz gerekiyor. Plüto da on altı yıllık Oğlak Burcu seyahatini bitirdi. Artık Kova Burcu'na geçti. yirmi yıl burada kalacak. Dolayısıyla da dönüşümlerin gezegeninin Kova Burcu'na geçmesiyle birlikte aslında halkların kendi inisiyatifi ele almak için mücadele etmeye başladığını da görüyoruz son dönemlerde. Çeşitli ülkelerde işçiler haklarını arıyor. Halklar zamlara karşı eylemler yapıyor. Tüm dünya basınında bu tarz haberler var. Dolayısıyla da aslında hümanizmin daha ön plana çıkacağı, halkların daha ön plana çıkacağı bir döneme geçiş yapmış bulunuyoruz. Diğer yandan da teknolojik anlamda her şeyin çok hızlı bir şekilde dönüşmeye başladığını göreceğiz. Ve bu Plüto gezegeni düğümler dediğimiz yapılara pozitif etkilerle geliyor. Yani demek oluyor ki ektiklerini de biçebilirsin. Uzun zamandır üzerinde emek verdiğin her ne konu varsa, haklılıkla, doğrulukla, dürüstlükle, sorumlulukla emek verdiğin her ne var ise karşılığını hiç ummadığın bir şekilde hızlı olarak alabilirsin diyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi Merkür retro zaten bu yeni ay anında. altısından itibaren de Mars retroya geçecek. Dolayısıyla aslında bu dönem biraz geçmişin sorgulamasını yapmak için uygun ve yarım kalan işlerin tamamlanması için uygun bir dönem. Yeni işlere başlamak için, yeni imzalar atmak için çok da doğru olmayan bir dönem. Yani çok özel harita kombinasyonlarında çok küçük bir yüzdeyle olan insana iyi gelebilecek bir yapı bu. Yani yüzde biri yüzde ikiyi geçmez.
Çoğunluk için bir imza atmamak, yeni bir işe başlamamak en hayırlısı olacaktır. Yeni aydan en çok etki alacak olan burçlar, değişken burçlar olan yay, ikizler, başak ve balık burçlarının ilk on beş gününde doğanlar olacaklar. Yeni aydan daha şanslı etkiler alacak olanlar ise aslanlar ve koçlar olacak. Evet, yeni ayın burçlara göre etkisine gelecek olursak sevgili koç ve yükselen koçlar. Yeni ay sizin yüksek öğrenim, yurt dışı, uluslararası ilişkiler, hukukla ilgili alanınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla bu konularla ilgili bir takım yeni gelişmeler, yeni haberler alabilirsiniz. Eğer bir liderlik, bir öncülük yapıp harekete geçerseniz yeni aydan destekleyici etkiler alıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken Merkür Retro, Mars'ta altı Aralık'tan itibaren retroya geçeceği için imzaları sonraya bırakmak. Yani son e, imzayı atmamak gerekiyor. Altyapıyı tamamen oluşturup sonrasında harekete geçmek gerekiyor. İmzalı işler için on yedi Aralık'tan sonrası daha uygun olacaktır. Mars'ın retrosunu da çok sevmesek de en azından e, imza konusunda biraz daha destekleyici en azından Merkür'e göre. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, yeni ayla birlikte ödemeler, krediler, e, miras gibi konular ön plana çıkacak. Eğer bir e, sağlık sorununuz var ise bir operasyon geçirme durumu olabilir. Öyle bir ihtimal ortaya çıkabilir. Fakat e, dönemsel olarak gökyüzünün konumu çok iç açıcı olmadığından dolayı e, mümkün mertebe e, bu süreci hazırlık safhası olarak geçirdikten sonra bir operasyon geçirmeniz sizin için daha uygun olacaktır. Özellikle ciddi bir sağlık operasyonu durumunuz olur ise muhakkak profesyonel bir destek almanızı tavsiye ediyorum iyi bir astrologdan. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, karşıt burcunuzda gerçekleşiyor bu yeni ay ve dolayısıyla size çok etkiliyor. Ortaklıklar ve evliliklerle ilgili bir takım yeni gelişmelere açık zamanlar. Eğer bekarsanız bu dönem içerisinde bir evlilik kararı alabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Ancak yani bu mesela hani önceden evlenmeye niyetlenip sonradan e, karar değişikliği yaptıysanız ya da uzun süredir devam eden bir ilişki ise ve nihayet evlilik için bir adımsa bu teklif daha değerlendirilebilir bir noktada olacaktır. Ancak imzalar için lütfen Merkür'ün retrodan çıktığı on yedi Aralık sonrasını beklemenizde fayda var diyorum. Bir takım ortaklık projeleri vesaire düşünüyorsanız da bunların tüm hazırlıklarını yapın. Yine imzayı on yedi Aralık sonrasına bırakın lütfen. Daha hayırlı olacak sizin için. Sorunlu bir birliktelik, sorunlu bir evlilik varsa, sorunlu bir ortaklık varsa güç savaşları neticesinde sonlanabilir. Bu yeni ayda öyle bir enerji de mevcut.
Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, yeni ayla birlikte günlük yoğunluğunuz ve temponuz artacak. Zaman yetmeyecek size. Çok koşturmak durumunda kalacaksınız. Çok mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir takım konular ön plana çıkabilir. Dolaşım sisteminizle ilgili, karaciğerinizle ilgili bir takım tetkikler yaptırmanız gerekebilir. Ee, onun haricinde çalışanlarla ilgili, iş yerinde çalıştığınız arkadaşlarınızla ilgili, işverenseniz çalışanlarınızla ilgili bir takım yeni düzenlemeler, yeni planlamalar yapılabilir. Yeni kararlar alma durumu gelişebilir. Şimdi imzalı bir konu olur ise lütfen on yedi Aralık sonrasına bırakın. Birazcık bu olayı zamana yayın derim sevgili yengeçler. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar, yeni ayla birlikte bekar bir aslansanız bir anda karşınıza bir sevgili adayı gelebilir. Yeni bir aşk başlamak durumu olabilir. Fakat yine dediğim gibi bu yeni ay Merkür Retrolu olduğu için yeni bir şeye başlamak için çok da uygun değil. Birazcık eğer bu dönem birisiyle tanışırsanız kararlarınızı on yedi Aralık sonrasına erteleyin. Birazcık tanımaya çalışın. Hemen hızlı hareket etmeyin lütfen. Çocuğunuzla ilgili bir takım olaylar olabilir. Ee, çocuğunuz e, işte okulda ya da sosyal ortamında, arkadaş çevresinde bir takım gelişmeler olabilir. Çocuğunuzla ilgili gelişen olaylar da büyük ihtimal sizin hayrınıza olacaktır. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, yeni ayla birlikte e, evinizle ilgili bir takım e, öncelikleriniz olacak. Ailenizle ilgili öncelikleriniz olacak. Taşınma durumunuz olabilir. Emlak alabilirsiniz. Emlak satabilirsiniz. Evde bir tadilat, dekorasyon işiyle ilgilenebilirsiniz. Biraz mücadele gerektirecek, sizi zorlayacak bu olaylar. Ancak yenilenme her zaman iyidir. Evet, terazi ve yükselen terazi burçları, yeni ayla birlikte iletişim artacak. Sosyal medyada daha aktif olmak isteyebilirsiniz. Kardeşlerinizle, kuzenlerinizle, yakın arkadaşlarınızla daha çok görüşebilirsiniz. Ve onların hayatında bir takım yeni olaylar gelişebilir ve siz de onlar için koşturabilirsiniz. Onlara destek verebilirsiniz. Belki onların bir sorunları çıkabilir ve siz onlara destek olabilirsiniz. Bir taşıt, elektronik cihaz vesaire gibi bir şey almak istediğiniz bir dönem olabilir. Bu tür alımları mümkün mertebe, şimdi sonrasında Mars Retrosu da başlıyor. Aslında keşke üç dört ay erteleyebilseniz diyeceğim de aciliyetiniz varsa da en azından on yedi Aralık'tan sonra alırsanız iyi olur. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, yeni ayla birlikte kazançlarınız önem kazanıyor. Nasıl e, yeni planlamalar yaparım, nasıl kazancımı artırırım, üzerine e, çalışabilirsiniz. Yeni fikirler üretebilirsiniz. Yeni kazanç kapıları geliştirebilirsiniz kendi adınıza. Aynı zamanda işten ayrılabilirsiniz. Eğer iş arıyorsanız da işe girebilirsiniz. Ancak e, imzalı işlerinizi mümkün mertebe on yedi Aralık sonrasında bırakın lütfen. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşiyor.
Yılda bir kere böyle bir etki gelir ve on beş günlük bir planlama içerisinde sizin harekete geçmenizi destekler. Ancak dediğim gibi bu yeni ay biraz Merkür Retrosu, sonrasında da devamında Mars Retrosu ile geldiği için imzalı bir işiniz varsa on yedi Aralık'tan sonra yapın. Bu dönem yapılandırmalarınızı, hazırlıklarınızı tamamlayın. Sonrasında da harekete geçebilirsiniz sevgili yaylar. Eğer liderlik yapar, aynı zamanda kendi yeteneklerinizi ön plana çıkarırsanız başarılar elde edebileceğiniz adımlar atabilirsiniz bu yeni ay ile birlikte. Ancak biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni ayla birlikte aslında birazcık derin düşüncelere dalmak, yalnız kalmak, kendi kendinle olmak isteği artabilir ve zaten iyi de gelecektir. Geçmişe dair bir muhasebe, geçmişte yapılan hatalar, nerede ne yanlış yaptım, nerede eksiklik yaptım, neyi iyi yaptım, bunların bir muhasebesini artı eksi yapmak için çok güzel zamanlar. Bu özellikle iki haftayı bir hani e, eski olayları bir çek edip yeni bir planlama yapmak için değerlendirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Hazır Plüto da zaten on altı yıldır size yaptığı baskıdan artık çıktığı için daha özgür, daha kendi kararlarınızı verebileceğiniz bir döneme geçtiniz. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar, sosyalleşeceğiniz, aktivitelerinizin artacağı, arkadaş çevrenizle bol bol iletişim halinde olacağınız bir dönem, iki haftalık bir dönem. Bu dönem özellikle geçmişten gelen dostlukların, arkadaşlıkların tekrar alevlenmesi şeklinde olabilir Merkür Retrosu ile birlikte. Eski dostlar, eski lise arkadaşları, ilkokul arkadaşları, üniversite arkadaşlarıyla görüşmeler olabilir. Eski dostlarla bir araya gelebilirsiniz. Hoş sohbetler olabilir. Sizi e, ikinci dereceden destekleyen bir yeni ay etkisi var. Bir hayalinizi gerçekleştirmek için de altyapıları bu dönem oluşturabilirsiniz. İmzalı işleri on yedi Aralık sonrasına bırakın. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, bu yeni ay sizi genel hayat planlamanız açısından etkileyen bir yerde gerçekleşiyor. Bir kariyer hayatınız varsa o konularda yeni bir gelişme olabilir. İşte bir emeklilik durumu olabilir, işten ayrılma olabilir, yeni bir işe başlama olabilir. Biraz dönüştürücü etkilerle gelecek size. E, sorumluluktan kaçmadıysanız, sorumluluk aldıysanız ödüle de gider bu iş. Sorumluluktan kaçtıysanız da sistem size ceza kesebilir. Aynı zamanda bir E, hayat amacınıza, kısa vadeli bir hayat amacınıza ulaşmak için de sizi destekliyor yeni ay. Ama öyle her şey armut piş, ağzıma düş olmayacak. Aldığınız sorumluluk kadar, verdiğiniz emek kadar hak edişinizi alacaksınız sevgili balıklar. Evet haberler nokta com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Hesabımın adı aysun koç nokta official. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.